Psikomotor aktiviteler kas ve bilişsel güce dayalı aktivitelerdir. Bu aktivitelerin aslında geliştirilmesi tüm yaşam boyu sürer. Biz de aslında yaşam merkezimizde sosyal hizmet uzmanları olarak psikomotor aktivitelerden faydalanıyoruz. Psikomotor aktivitelerin faydaları ise el, göz, kulak ve beyin koordinasyonunun sağlanması, iletişim becerilerinin güçlendirilmesi, ince ve kaba kas becerilerinin desteklenmesi, nesne adlandırma ve tanıma becerisini geliştirmek, renk adlandırma ve tanıma becerisini geliştirmek, el ve parmak kas gücünün güçlendirilmesi, kendine güven duygusunun arttırılması, grup çalışma becerisinin kazandırılması, dikkat toplama becerisinin güçlendirilmesi olarak sıralanabilir.